Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bir an PUBG diyeceğim zannettiniz ama o hataya düşmedim. Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün hem klan savaşı yapacağım. İki tane klan savaşı hakkım var, hem de klan oyunlarında. Dayı şimdi Onur burada. Burada neleri seçeceğiz Onur? Şimdi ilkinde bende ne var biliyor musun? 20 taş var. Ayrıyeten saat kulesi iksiri var. Bir hani 30 dakika boyunca yan köyümüzde inşaat üstünü hızlandırıyor. Bunu mu seçeyim yoksa 960 altın mı seçeyim, 20 elmas mı seçeyim? Siz de yorumlara saçın. İlkinde şunu seçseydin ya da ikincisinde şunu seçseydin diye yorumlara yazın. Sence Onur ne seçeyim? 20 elmas mı?
Ben olsam inşaatçı iksirini seçerdim.
Heh. Ben olsam ben de onu seçerdim. Çünkü 20 elmasa ihtiyacımız yok. Bunu şimdi ilkinde bunu seçtik. Şimdi ikincisinde 4800 kara iksiri mi? Ben istemiyorum şahsen. Kara iksirim depom dolu, full dolu. Ayrıyeten bir de eğitim iksiri var. Ayrıyeten bir de neydi lan bunun ismi? Ha çok etkili ama pek dayanıklı olmayan bu büyülü kürekle bir engeli taşıyabilirsin. İki köyde de kullanılabilir. Bunu mu alayım? Yoksa eğitim iksiri mi? Eğitim iksirini zaten 5'te 4'üm var. Kara iksir mi alayım? Sence? Siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Onur ne diyorsun? Ben bence şu şeyi alayım. Küreye. Yani istediğim bir şeyi istediğim bir yere taşı.
Bence de daha önce kullanmadım ama işe yarar gibi duruyor.
Aynen bence de. Çünkü kara iksire ihtiyacım yok arkadaşlar. İksir depom full artı full. Şimdi üçüncüye geldik. Üçüncüde 4 tane yüzüğümüz var. Bundan 10 tane varmış elimizde. Kahraman iksiri var. 1 saat boyunca tüm kahramanlar ve hayvanları geçici olarak artı 5 seviye ekler. Ve 40 elmasımız var. Benim burada 40 elmas almak istiyorum. Ne diyorsun? Bu arada kahraman şeyinden 2 tane veriyor. Bir değil Onur.
Vallahi mı?
Aha, 2 tane veriyor.
Ama ondan sanki sende vardı abi ya.
Bir tane var bende.
Elmas al.
Bir tane var bende ondan. Yani 40 elmas almak daha mantıklı. Bununla bu kahraman, dur şeyi çok merak ettim.
Abi sen bilirsin.
Bunları satabiliyoruz. Bunları nereden satabiliyorduk Onur? Nereden satabiliyorduk? Ha, dükkan.
Satabildiğimizi senden duydum abi.
Satılıyor diye biliyorum ya. Şeyler. Ha dur. Oğlum satılıyor ya. Şurada büyülü öğeler diyeceğiz. Mesela kahraman iksirini sat dediğin zaman 10 elmas yapıyor. Gerek yok. 40 elmas alalım. Hani iki tanesi eğer 30 elmas, bir tanesi de 30 elmas falan yapıyorsa 30 60 elmas alırız diye düşünmüştüm ama mesela yüzüğün bir tanesini sattığın zaman 5 elmas yapıyor. Her türlü 40 elmasla karlıyız yani. Biz burada 40 elması seçelim. Şimdi burada net yani dördüncüde Onur. Ben de dördüncüde, sende belki farklıdır. Ben de dördüncüde 3.840.000 altın, 19.200 kara iksir, Tabii ki de normal şeyde, normal ana köyümüzde geçerli. 10 kat hızlı 1 saat boyunca inşaatçı. Net bu değil mi?
Bende 5 milyon altın vardı, ben onu almıştım abi.
Ciddi misin? Benim altına iksire ihtiyacım yok. Biz çalıp çırpıyoruz. Biliyorsun biz bu oyunda fena hırkızız. Onur.
Sen hırsızsın, evet.
Şimdi 5.ye geldik. 5.de 4800 değil mi? 4800 şey var. İksir var. Normal iksir. 10 tane duvar yüzüğü var. Duvar yüzüğünün tanesi 5 elması satılıyor. Yani pardon 8 tane veriyormuş. Yani 40 elmas değerinde. Ve burada bu çok sağlıklı görünen içecek laboratuvardaki gizemli büyücülerin bir saat boyunca 20 kat hızlı araştırma yapmalarını sağlar diyor. Bunu mu alayım Onur? Bundan bu arada 2 tane veriyor. Bende de hiç yok galiba. Hiç yok. Bunu mu alayım? 8 yüzük mü? Zaten 4 milyon 800.
Yüzük var zaten.
Aynen.
Parayı da çalıyorsun zaten, kendin söyledin. Duvarı da öyle yükseltirsin. Ötekini al.
Aynen. Aslında yüzük Onur 1 milyon oğlum artık duvarlar. 800 bin altın değerinde şu an. Ama 8 milyon altın değerinde. Şu an ben her duvara bastığımda 1 milyon altın haşıtlı bilek giriyor. Ne diyorsun? Sence?
Vallahi çok kararsız kaldım. Sen bilirsin.
8 milyon mu yoksa şey mi? Ya abi ben laboratuvar gizemli büyücülerin bir saat boyunca 24 kat hızlı. Yani 24 kat daha hızlı araştırma mı yapacak? Onu mu demeye çalışıyor? Ben bunu seçiyorum abi ya. Bunu seçtim. Net bunu seçtim. Onur sonuncuda da iksir rünü var. 100 elmas var. Kahraman kitabı var. Hangisi işte?
Kendimde iksir ürününü aldım.
Zurnanın zırt dediği yerdeyiz. Kendine ikisi tam ben onu almayacağım.
Ben kendimde iksir ürününü aldım. Seni bilmiyorum.
O zaman ikisinin arasında gidelim. Kahraman kitabı mı 100 elmas mı? Sence?
Kahraman kitabı.
Kahraman kitabı dedi ve ödüllerimi topladım. Siz de arkadaşlar yorumlara yazın hangisini seçerdiniz diye. Ödüllerimizi aldık mı şu an? Yattı mı bizim şeyimizi? Yatmıştır. Şuradan anlarız. Şimdi büyülü öğeler dedim. Yatmış. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir hazinemi bir toplayayım. Gelen gelsin. Hazinede daha kara iksir de full. Bak hazinede kara iksir full. Burada da benim kapasitem 160 bin ama 188 bin oldu. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. İnan ki. Şimdi burada arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şu cehennem kulesini bir 4'e çekelim. Ya 7 gün diyor. Lan oğlum. Püh, 7 gün ne lan?
Çektik. Keşke iksir harcasaydım ama 58 dakika sonra zaten şeyim geliyor. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar klan savaşlarında maşallahımız var. Son 5 maçtır yıkıyoruz klan savaşlarını. Şu anda da tam tamına iki katlarız. Ondan ben yıldıza değil de ganimete oynayacağım. Ganimete oynamak için de saldıracağım köylerden biri 3 numaralı köye saldıracağım. Şöyle
İkiye de saldırabilirsin abi. Ben de öyle mantık yaptım. Bire saldırdım.
2'ye mi? 2'ye de saldırılır aslında. Da 3'ün şeyi daha kolay. Yani ben burada bir yıldız alayım, ganimeti alayım. Biliyorsunuz bir yıldız da alsanız 906.000 altını 906.000 iksiri 5000 kara iksiri alınıyor. Ben burada onu şöyle yapayım o zaman. Şurada benim lan dur. Birlik ordumuza bir girelim. Ha, şunun 5 tanesi oraya kayacak. Tamam. Sen bana attın değil mi abi? Onur.
Attım abi.
Tamam. Şimdi Onurcuğum, ben 3'e saldırıyorum. 3'e şeyden saldıracağım. Kartal topunun olduğu taraftan saldıracağım. Kartal topunun yanındaki havanları yok edeceğim. Hava savunmalarını. Yani havan dediğim hava savunmalarını. Bunları 3 3 3 ya da 4 4 yok ederiz. Yani ya bir yıldız da alsak yeter arkadaşlar. Bizim amacımız burada ne Onur? Bir yıldız almak. Aa lan benim büyülerim. Dur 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 dur. Şu büyülerimi bir yok edeyim Onur. Lan Onur az daha gidiyordu lan. Vallahi büyülerimiz nerede? Ordu. Ha, şu orduyu düzenle. 4 tane depremi, zehiri, 3 tane buzu. Tamam diyoruz. Şimdi büyü üretelim. Büyüyle şeylerimiz hazır. 2 tane klan savaşı yapacağız ya. Hemen seri bir şekilde 3'e saldırıyorum arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun. Allah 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 Allah. Hah, hadi bakalım. Haydi bakalım. Şimdi bunu şöyle atsam ortaya şeye de ya çok da etkilemiyor dayı. Şu tarafa atarım. 4 tane de bir yok ediyor. Burada da şunu atacağım ikisinin ortasına. Şimdi 4 tane ile de sol alt mı sağ alt mı Onur? Sol altı mı yok etsem? Sol altı, sol altı yok et.
Vallahi. Sol alt daha mantıklı gibi.
Aynen aynen. İlk sayıyla birlikte vuruyorum.
Tamam. Şimdi şöyle bir yıldız alsak bile yeter. Bir yıldız alsak bile yeter. Şöyle. Bunları nereden salayım ya kahramanlar Onur? Şuradan saldım ya. Birini de şuradan saldım. Bunu da buradan saldım. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun arkadaşlar. Şuraya da bir tane okçu koydum. Tamam, onlar onu. Oh. Tamam. Bir yıldız kesin aldık. Bir yıldız kesin aldık. Allah Allah, adam hava savunmasını neler. Abi şu belediye binası mahvediyor ha, belediye binası. Bunun şeyi var değil mi? Aynen. Bak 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 bak, Onur Onur Onur. Belediye binasının yaptığına bak. Oğlum ejderimi yok etti lan, ejderimi. 2 yıldız bile aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Barbar kral alır alır. Barbar kralın sayesinde 2 yıldız alır gibiyiz. Lan Allah. Onur, 2 yıldızı nasıl alabilirim? Çabuk taktik ver. Şundan alırım bir tane.
Ben optim var abi, ne yapayım?
Şu onu alır. Bu onu alır. Onu neye koyacağım? Şuna da şunu koydum. 2. Şuna da şunu koydum. 3. Her biri bir verse alıyoruz Onur. İyi iyi Onur. 2 yıldız aldık arkadaşlar. 40 saniyede bitirirler değil mi? Şuna ben bir tane daha koyayım da. Her biri bir verir. Aynen. Doğru, mantıklı. Çabuk bitirin lan. 48, 49. Tam 2 yıldızımızı aldık. Baba tertemiz. Ganimetimizi de aldık. 900 bin, 9036, 936 bin, 9036 ne ya? 936 bin altın, 936 bin iksir ve 5000 kara iksirimizi aldık. Şimdi Onurcuğum, sen bana yine bir ejder, bir balon gönder. Ben yine bir hava saldırısı yapayım. Şöyle yolladım. Burada da şöyle iki tane bundan üreteyim. Bizim takipçiler şey istemiş. Onlara yollayalım. Büyü zaten 11 tane. Şimdi şöyle şöyle üretelim. İsteyenlere atıyorum çünkü.
Şu an bizim orduda 4 tane var. Ben hemen bir hızlandırma basacağım arkadaşlar. Hızlansın seri seri. Yapıştır gelsin. Şimdi kaç saldırayım Onur? 2 yıldız aldık 3'ten. Bana öneriyor 13-14 ya. Bu oyun kafayı yiyik ha. Onur 1'e saldırayım mı? He? Birin ganimetine çekeyim mi?
Bire ben saldırdım.
Dur bakayım 1'e. Lan Onur ben bu <clears throat> birden 2 yıldız alamaz mıyım?
İki yıldız alman lazım.
Sen ne saldırısı yaptın? Bir Onur abinizin saldırısını izleyelim arkadaşlar. Hemen seri bir şekilde. 4. Onur ne saldırısı yaptın lan? Valkür saldırısı. Güzel yapmışsın aslında. Şey çok vurmuş Onur bak sana. Cehennem kuleleriyle şey çok vurmuş.
Evet.
Bir de şey şu neydi lan? Aa ben abi belediye binası o ne Onur? Oğlum bu ne? Onur belediye. Aynen bir yıldız kapat. Şey neydi lan şunun ismi? Elektro. Ay anasının ben iyice unutkan oldum lan. Neydi bunun ismi? Gizli Tesla. Ha Tesla. Tesla da iyi vurmuş sana. Ve şeyin Tesla'sı da iyi vurmuş. Belediyenin kendi Tesla'sı da iyi vurmuş. Tosunum. Vallahi abim. Yani dur bakayım bir şimdi. Biz kime saldıralım Onur o zaman? Yani bire niye saldırayım diyorum biliyor musun? Zaten yıkmışız. 2 yıldız alır mıyım? Alırım. Neden al? <laughs> Onur ben bunu parçalarım lan. 2 yıldızla.
İki yıldız alamazsın.
Ejderle alamaz mıyım? Oğlum havanları yan yana koymuş ki. Havanları yan yana.
Alamazsın.
Lan bak bana Valkür saldırısı yaptırtırsın. Burada Valkürle bile senden daha iyi alırım. 2 yıldız alırım.
Alamazsın abi, alamazsın.
Saldıracağım. Gör bak şimdi. Saldıracağım.
Saldır lan, alamazsın.
Tamam attı mı sen bana?
Attım.
Hani bakacağım. Benimle inatlaşıyor ya. 60 tamam dur. Büyülerimiz çıkmış mı ona bakalım. O zaman 4 4 8 yiyor havanlar. Ben dur. 4 4 8 yediğine göre şu an neyi var? 7. Üretiliyor. İyileştirme mi alsam öfke mi alsam? 3 hakkım var. Ne alayım ya? Dondurma alayım bir tane. Öfke mi iyileştirme mi? Öfke mi iyileştirme mi Onur? Ejderlere. He?
Hızlandırma.
Hızlandırma mı?
Aynen.
Yok ya, öfke alacağım.
Çünkü yan yana ya onlar. 4 4 8 yiyorlar her biri. Hatta benim 7 üretmem lazım. Aynen ha, 7 üretmem lazım. 8 ürettik. Ben aslında 7 üretip 2 2 bir öfke bir iyileştirme alabilirdim. Dur o zaman şöyle yapalım. Onur bir şey at, sana bir yıldırım atayım ben ya. Bir şey at. Çünkü sen bana şey attın değil mi? Ne attın bana? Dur. Bekle. Bakacağım abi. Ordu. Tamam, yıldırım atmışsın. Sen bana şey at bebeğim. Ha istek at, ben sana bir yıldırım atayım. Hemen şuradan birlik büyü üret. Şey yapayım bir. İyileştirme. Şöyle iyileştirmeyi de şuraya koyayım. Taktik nasıl ama? Bir iyileştirme, bir öfke. Bak şimdi Onur abinizi ne zorlatacağım. Alamazsın, alamazsın. Ne alıyorum şimdi Onur? Büyülerim üredi mi büyülerim? Bitmek üzere. Bitsin 2 dakika. Yani 2 dakika gözüküyor da hızlandırma var. Şimdi benim başka yapacağım bir şey var mıydı? Ha burada işçimin biri boşta. Neye basalım? Abi burada mayınlarımızı bile 5-6 seviye yaptık ya. Dur 6 yapalım bari. Değil mi? 6 yapalım abi. Şöyle araştırma yapmayacağım çünkü altın depomu yükseltmem lazım. Köyümü yenebilir misin? Onur köyünü osturturum bile Onur. Bak ya. Bak ara yerde bana burada maç teklifi atıyor. Bak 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 bak, alev şeyi de var. Bende de var o alev şeyi ya. Abi şundan nefret ediyorum ya. Şu çoklu şey atan. Oğlum ne vuruyorsun lan bana? Şimdi bak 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 şundan, şu çok fena lan, şu. Bir koyuyor bak. Şimdi o onu alıyor. Biz şunu alalım. Ondan sonra YouTube şuna koyalım bir. İyi ki de basılı tutmamışız. Bütün okçularımız gidecekti. Onur şerefsizliğinin koyduğu yere bak. Abi şunu seriden yok edebilir miyim? Yok edemez. Çünkü birazdan görünmezlikleri bitecek. Aynen. Şimdi bir okçu. Ya ona gitme işte ya. Gerizekalı, o ne alaka? Allah Allah. O onu alıyor. Şuna bir koyalım. Ya buna uyuz oluyorum bu oyunun bazı. Hay koyduğum bombaya tüküreyim Onur ya.
Ana benim ötekine bile vurdu lan. Ötekine ötekine. Şuna bile vurdu. %44 aldım Onur. Sen kaç aldın?
56 mı neydi?
56 mı aldın? Onur saldırayım mı ben? Saldırıyorum ben. Çünkü arkadaşlar öndeyiz. Zaten 2 yıldız aldım. Ben yine bir katkı yaptım. Burada şimdi Onur'un beceremediği köye saldıralım. Onur'u bir çıldırtalım. 2 yıldız alalım da. Şimdi Onurcuğum, oyun nasıl oynanır abinden izle. Öğren, tamam mı? Bak, bir tane buraya atıyorsun Onur. Bir tane buraya atıyorsun. Bir tane daha atıyorsun. 3 oldu. Bir tane daha attın mı onlar yok oldu. Şimdi bir tane buraya atıyorsun Onur. Onur bir tane buraya atıyorsun. Onur bir daha atıyorsun. Tabii ki de senin yolladığın, kendi ellerinle yolladığın Onur şeyi de buraya atıyorsun. Şimdi ben şuradan başladım. Şöyle şunu da saldım. Abi şunları da şuradan saldım. Bak Onurcuğum nasıl kilot yırtılır iyi izle. Şimdi iyileştirmeyi birazdan basacağım. Öfkeyi mi bassam, iyileştirmeyi mi bassam bilemedim. Şurada bir iyileştirme basılır. Öfkeyi de nerede basayım Onur? Akıl ver bakayım. Öfkeyi de şuraya attım. Haydi oğlum. Haydi belediye binasını. Anam! Oğlum bu belediye binası ne Onur? Onur bu belediye binası ne? Onur bu belediye binası ne Onur? Allah esirgesin, belediye binası sömürdü bizi. Onur sen yüzde kaç aldıydın bunda? Ha yine seni geçmişim. Zortlatırım adamı. 58'deyim şu an. Yo iddia ne, 2 yıldız iddiasına mı girdik? Yine senden fazla aldım mı? Aldım. Okçularımı da harcayayım.
Doğru konuşmadın ama başta.
Konuşma konuşma konuşma. Lan bu okçular harcayacak yerim de yok. Her yerden vuruyor. Şuna mı harcayayım lan? Evet çok güzel harcadık. Yine iyi. Buradan da ganimetimizi aldık. Oo 900 bin 900 bin Onur. Oy 2 milyon neredeyse. 2 milyon altın, 2 milyon iksir. Güzel Onur. Olsun. Yani arkadaşlar neden böyle bir saldırı yaptım? Garantilemişiz zaten. Garantilediğimiz için de ganimeti aldık. Biraz da komedi momedi Onur abinizi kızdırdık. Eser ne istiyorsun Eser al. Al Eser al. Sen de saldır, saldır izleyelim. Senin bir hakkın var değil mi?
Saldırıyorum saldıra.
İstediğine saldır abim. İstediğine saldır tosunum.
Saldırıyorum.
40'a saldır bakayım. Şöyle milletin ihtiyacı olan. 40'a mı? Lan! Lan ne 40'ı? Oğlum 40'ı Onur lan.
Saldır dedin.
Oğlum harbi saldıracağım mı lan? 140 bine kadar düştüm mü lan Onur? Buna bak.
Saldır dedin demedin mi?
Şerefsiz. Cidden saldırıyor mu lan?
Saldır dedin abi.
Saldırma oğlum ya. Ya da saldır lan, 3 yıldız alaydı, saldır.
Ama
Saldır oğlum, challenge yapalım bari. Sadece kahramanlarla saldır. Okçu, barbar, şey büyük koruyucusu. Sende öbürü var mı?
yok, öteki yok.
Tamam. Sadece onlarla saldır bakalım. Saldır haydi. İzliyorum. Yo izlemiyorum da yani. Ok, ben 40'ı izliyorum da sen daha saldırma. Allah Allah! Vallahi saldırdı. <laughs> Onu <laughs> Onu izliyorum haydi. Nereden saldın? Bakalım sadece kahramanlarla bu köyü Onur abiniz üçleyebilecek mi? Oğlum üçlemeyi boş ver. Sen bu köyü 10 yıldız yaparsın Onur. Allah Allah Allah, Onur abi bize bir bak. Allah Allah Onur. Barbarlar geliyor vallahi, kilodunu yırtmaya geliyor Onur. Büyücü barbarlar. Vallahi Onur bir şey diyeyim mi? <laughs> Onur. Hiç bu kadar zorlanmamış mıydın? Ya abim şimdi adamın havanlar 8 seviye. Sen ejder saldırısı yapıyorsun. Yani zor biraz. Bu köy senin kilodunu yırtar. Yani bu kadar kolay olmamalıydı bu köy. Aman bu kadar zor olmamalıydı bu köy. Oğlum kahramanların canı azalmadı lan. Kırmızıya bile düşmedi. Bir baksana. Okçu kraliçe duvara 4 tane mine vurdu bak. Belediye binasına 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 tane vurdu. Tamam, köşeleri de. Vallahi bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar, dünyanın
Büyüyor. Kayıt yapan çıkmaz bence.
en zor köyü. Kahramanlarla 3 yıldız aldık ya. Zaten adamları yıktık, parçaladık. Adamları iki katına çevirdik. Vallahi 5-6 klan savaşıdır böyle ilerliyoruz arkadaşlar. Durmak yok. Bam bam bam. Vallahi arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Bu tarz videolar gelsin mi? Clash of Clans videoları falan. Köyümüz böyle. Abi şunu bir koydum arkadaşlar. 9 gün mü? Ne, kaç gündü bu XY Onur? 9 gündü değil mi?
He, bir koydum 9 gün dedi, kalbime iniyordu. 9 gün ne lan? Her neyse arkadaşlar. Abi ejderimiz daha çıkmış. Şunu da yollayalım şuna. Biz böyle işte klanımıza destek veriyoruz. Klan zaten bizim, Onur'la bizim, hepimizin. Klan savaşı yapmak isteyen arkadaşlar gelebilir. Şu an klanda 49 kişi, bir kişi de. Biz böyle klan savaşı yapmayan arkadaşlar püh yapıp yolluyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik pıtırcıklarım. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Ramazan ayınız mübarek olsun. İçinizden geliyorsa oruç da tutun. Bu videoda bir like, bu videoda bir güzel yorum. Sizleri seviyoruz. Koskocaman öpüyoruz. Tabiniz görüşürüz. Tabiniz gidiyor, görüşürüz. Ben bazen şaşırıyorum.